Antalya Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından biri. 2024 itibariyle 13,5 milyondan fazla turist ağırlayan kent, dünyada en çok ziyaretçi olan iller sıralamasında 4. Tarihi zenginlikleri ve 233 adet mavi bayraklı plajlarıyla Antalya en çok Rusya, Almanya ve İngiltere'den gelen misafirleri ağırlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi kentin turizm potansiyelini arttırmak üzere birçok farklı projeye de imza atıyor. Bu projeler arasında ulaşımın kolaylaştırılması ve farklı kültürel etkinlikler yer alıyor. Ayrıca çevre dostu uygulamalar ve sürdürülebilir turizm hedefiyle de kentin uluslararası arenadaki potansiyeli oldukça arttırılıyor. Eşsiz doğal güzellikleri, tarihi mekanları ve konforlu tatil imkanlarıyla Antalya her yıl milyonları çekmeye devam ediyor.